Kurtulamadı. E, bu futbolun e, genelinde, kültüründe, genlerinde var maalesef. E, fakat dediğimiz gibi Atakaş Hatayspor e, Türkiye'de Süper Lig'e çıktıktan sonra farklı bir hava getirdi, farklı bir hoşgörü getirdi. Biz bundan dolayı da ne hakemleri ne de diğer e, takımın oyuncularını suçlamıyoruz. Fakat e, bize sosyal medyadan ulaşan görüntülerde bariz bir penaltının olduğu görülüyor. Ama akşamleyin daha güzel izlediğimizde daha iyi anlayacağız. E, kimseyi suçlamıyoruz ama Atakaş Hatayspor'un her zaman için söylediğimiz gibi maalesef büyük takımlara karşı hakemlerimizin bir tedirginliği var. Ee, Anadolu takımlarına karşı da bir rahatlıkları var. Bu rahatlıklar e, biz her zaman için söylüyoruz. Hakkımızı sahada alacağız, hakkımızı e, oynayarak alacağız. Atakaş Hatayspor'un kültüründe, medeniyetinde hoşgörü var. Biz bu hoşgörüyle e, bu maçı da atlatmış olduk. Tabii ki önümüze bakacağız. İnşallah Atakaş Hatayspor'un güzel seyrini bütün Türkiye'ye göstereceğiz.
Ee, Sayın Başkan, şunu sormak istiyorum. Boupendza Galatasaray'dan teklif aldığını açıklamıştı Hatayspor cephesi. Bugün de gerçekten çok etkili bir, çok güzel bir gol attı diyelim. Ee, Boupendza ile ilgili tekliflerden bahsedebilir misiniz? Yurt dışından var mı ve oyuncu ile ilgili planınız nedir?
Evet. Tabii Türkiye'de de yurt dışından da e, Aaron Boupendza'ya e, teklifler var. E, Dinamo Kiev'den var. E, diğer kulüplerin ismini vermemiz çok uygun olmaz. Üç kulübümüzden de vardı. Fakat e, sezon geçtiği için artık önümüzdeki sezona bakacağız. Atakaş Hatayspor'un oyuncusu olarak e, Hatayspor'a katkılarına devam edecek. Biz e, Aaron Boupendza'ya inşallah önümüzdeki dönemde Türkiye'ye çok güzel e, goller gösterecek. E, sıra dışı goller gösterecek. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok. Aaron'un dışında da e, yeni transferlerimizden de e, Atakaş Hatayspor olarak güzel seyirler bekliyoruz. E, çok genç oyuncularımız var. Biz baştan beri şunu söyledik. Atakaş Hatayspor ne şöhretli hocayla ne şöhretli futbolcuyla bir arada olmayacak. Atakaş Hatayspor şöhretli oyuncuları, şöhretli hocaları ortaya çıkaracak. Anadolu'daki insanlar ya da dünyanın neresinde olursa olsun e, ciddi manada çıkış yakalamaya çalışan oyuncuları bulup getiriyoruz. Burada tabii sportif direktörümüz ve teknik heyetimizin hakkını inkar edemeyiz. E, bu arada tabii Onursal Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın da Atakaş Hatayspor'u sıfırdan alıp zirvelere çıkarmasında e, unutamayız. Dolayısıyla e, Aaron e, Golpenza diyoruz artık biz ona. Bopenza da demiyoruz. Aaron Golpenza diyoruz inşallah. Bundan sonra da gollerini e, çok güzel bir şekilde izleme fırsatımız olacak.
Başkanım, teklifleri mi yeterli bulmadınız yoksa takımı bozmak istediniz?
Şöyle, şöyle biz e, tabii hocalarımızın e, direkt e, bilgileri doğrultusunda şöyle. Biz e, Onursal Başkanımız Başakşehir maçından sonra on milyon eurodan bahsetmişti. Bu teklifler geldi fakat bir kısmı e, para olarak, bir kısmı oyuncu olarak. Biz e, bunları kabul etmedik e, ama Dinamo Kiev'in e, on milyonluk euro ve bir e, futbolcusuyla ilgili e, görüşmeler devam ediyor. Ciddi manada o teklifler devam ediyor ama biz e, bu dönem e, Atakaş Hatayspor olarak oyuncumuzdan faydalanmak istiyoruz. Onun için e, şu an e, Atakaş Hatayspor'a hizmet etmeye devam edecek.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sağ olun.
Evet, canlı yayında Sayın